Ha otur.
Nereye gidiyorsunuz? Şimdi veteriner hekim kimdir, ne yapar? Hayvanların sağlıklı olmasını sağlar. Sağlar. Onları tedavi ediyoruz. Kullandığımız bazı aletler var.
Mesela öğretmenim bir doğuştan o özel şeyleri olabilir.
Evet, hayvanın flaster, pamuk, bunlar da eldivenler giyiyoruz. Değil mi? Bize anlatamıyor dertlerini. Biz zaman diğerlerini dinleyebiliyoruz. Fırçaları kullanıyoruz değil mi? Patilerini temiz.
Süt gelse süt yiyemeyiz.
Köpekleriniz hastalanırsa, öksürmeye başlar. Sağlıklı olduğunun baktığımız şeyler. Stetoskopla kalbini dinliyoruz. Böyle bu şekilde. Kalbini, akciğerlerini ve susuz kalmışsa gözleri çökmüş mü? Gözlerinin rengi nasıl, bunlara bakıyoruz. Böyle lenf yumrularını kontrol ediyoruz. Sonra karnını böyle okşuyoruz. Karnında bir gerginlik var mı, kabızlık var mı, gazı var mı, bunlara bakıyoruz. Tabii sevebilirsiniz. Ama mesela kedilerin göbeğini sevemezsiniz kolay kolay. Bir kedinin sütü suyla karıştıracağız, öyle ver. Başka köpek kalbini
Hayvanları çok severim, evde de bakarım. Daha önce iki üç tane köpek baktım.
yardımcı olabilir miyim?
Veterinerlik gayet güzeldi. Verdikleri eğitim için çok teşekkürler. Ee, mesela tavşan ve tavşanın ka- kalbini dinledim. Çok güzeldi.
Çok güzel bir etkinlikti. Bir meslek daha öğrendim. Çok güzeldi. Hem hayvanları dinledik, hem onlar hakkında bilgiler öğrendik. Hem de bu mesleği öğrenmiş olduk. Çok hoşuma gitti. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne bu etkinlik için çok teşekkür ederim.